Sual: Cemaatle namaz kılmaya gitmemek için özürler nelerdir? Cevap: 20 şeyden birinin bulunması cemaate gitmemek için özür olur. Yağmur, şiddetli sıcak ve soğuk, canına veya malına saldıracak düşman korkusu, arkadaşlarının gidip yolda yalnız kalmaktan korkmak, havanın çok karanlık olması, fakir borçlunun yakalanıp hapis olunmaktan korkması kör olmak, yürüyemeyecek felci olması, bir ayağı kesik olmak, hasta, kötürüm olmak, çamur, yürüyememek, yürüyemeyen ihtiyar, nadir bulunan fıkıh dersini kaçırmak, sevdiği yemeği kaçırmak korkusu, yolculuğa hareket halinde olmak, yerine bırakacak kimse bulunmayan hasta bakıcı, gece şiddetli rüzgar, helaya gitmek için sıkışmak Hastalığının artmasından veya uzamasından korkan hasta ve hastası bakımsız kalacak olan hasta bakıcı ve çok ihtiyarlıktan yürümesi güç olmak, cuma namazına gitmemek için özürdür. Cemaate yürüyerek gidip gelmek, vasıtaya binerek gitmekten eftaldir. Camide sandalyede, koltukta oturarak, ima ile kılmak caiz değildir. İslamiyetin bildirmediği şekilde ibadet yapmak, bidat olur. Bidat işlemenin büyük günah olduğu fıkıh kitaplarında yazılıdır. İslam Ahlakı kitabı sayfa 282. Kaynak: dinimizislam.com